Bura Meslek Yüksekokulu. Avra Gökhan Akçeşme Parkı kardeş. Avra Çimento Fabrikası kardeş. Avra Çamlık Parkı, şora ise Toki kardeş. Onun önünde ise yaşlı bakım evi var. Sungur Caddesi'ndeyiz. Bu yolun devamı Karaca Hasan Mahallesi'ne gidiyor. Bura Kurtuluş İlkokulu, Elmadağ'ın en eski okullarından biri. Burası da kapalı yüzme havuzu. Aha Namık Kemal Ortaokulu, şora ise Atatürk İlkokulu kardeş. Kültür ve Sanat Merkezi önünde ise cumartesi günleri pazar kurulur kardeş. Elmadağ tarihi bakımından çok önemli bir konuma sahip. Çünkü Ankara'nın en eski ilçelerinden biri ve Elmadağ zamanında Yozgat köyü olarak söylendiğini biliyor muydunuz? Elmadağ'da eski ve yeni binaları görmeniz mümkün. Anlat, Elmadağ'a nasıl geldin? Elmadağ çok güzel bir yer çünkü mahalle kültürünün devam ettiği nadir ilçelerimizden biri. Kırıkkale yolundayız. Bu yolun devamı Ankara'ya gidiyor. Çok